Gençlik soracak. Yandaşlardan hesabı gençlik soracak.
AKP uşağı rektörler istifa.
AKP uşağı rektörler istifa. Gençlik soracak.
Son birkaç gündür REDEK'in internet üzerinden paylaştığı belgeler AKP'lerin ne hale geldiğini bir kere daha gözler önüne sermiş oldu. Arkadaşlar, öyle rektörler düşünün ki, öyle üniversite yönetimleri düşünün ki muhasebe kayıtlarına işlenmeyen milyonları hibe etsinler kendilerini. Arkadaşlar, bu rektörler, rektörlük gibi bilimsel bir...
AKP uşağı rektörler istifa.
Bilimi, gençliği, üniversiteleri asla teslim alamayacaklarının farkındalar. Bu yüzden üniversiteye verilen önemi yok etmek için saldırıyorlar. Yıllardır bilimsel düşüncenin ve aydınlanmanın kalesi olan üniversitelerin itibarsızlaştırmalarına karşı duruyoruz.
AKP defol! Üniversiteler bizimdir! AKP defol! Üniversiteler bizimdir!
Üniversiteli arkadaş, okuluna sahip çık!
Üniversiteli arkadaş, okuluna sahip çık! Üniversiteli arkadaş, okuluna sahip çık!
Üniversite öğrencisi taşıdığı değeri korumuş, on binlerce öğrenci geçtiğimiz hafta Türkiye'nin çeşitli yerlerinde AKP'ye ve yandaş rektörlere karşı yürüyüş gerçekleştirmiştir.
Hesabı gençlik soracak! AKP'den hesabı gençlik soracak!